Evet, A B S'nin gülleri. Şimdi geldik ne? Türkiye tarihi çıkmış sorularının ÖSYM analizi ne? ÖSYM'nin burada takıntılı olduğu birkaç bir şey var. Onları bildin mi gelir, tamam mı? Yani bir tane soru geliyor buradan, ya geliyor ya gelmiyor. Bazen soruyor bazen sormuyor. Mesela iki bin yirmi ikide iki tane sordu, tamam. Kaldırdı, iptal olan işte o sınav iptal oldu, lisans sınavı. Yerine gelen sınavda mesela şey yoktu. Türkiye tarihi yoktu mesela, tamam. Hani burayı Türk İslam'ın alt başlığı kuyruğu gibi görebilirsiniz. Geldim şimdi. Erdem, bu kameradayım. Tamam. Aa, Türkiye tarihinden iki bin yirmi dörtte millet neleri nelere ezberliyordu, millet neleri nelere çalışıyordu, kaldırdı sordu. Aşağıdakilerden hangisi ikinci Kılıç Arslan dönemi gelişmelerinden biri değildir dedi. Şıklara bak. Danişment Beyliğine son verilmiştir. Ne bileyim ben hangi, hangi, hangisi hangisini aldı ne bileceğiz. Bitiyor mu bunlar? Bitmiyor ki. Bilemedim. On, ülkeyi on milyon arasında paylaşmıştır. Ulan bu muydu? Alaaddin miydi? Bilemedim. Mirye Kefaloğlu bildim. Anadolu tapusunu aldı. Şehinşah isyanı. Hadi ilk kez duyduk hepimiz. Aa, oy. Hemen şimdi bütün soru bankalarında iki bin yirmi beşte Şehinşah isyanı şak diye girdi. Değil mi? Abi ÖABT'de sorar. Dedi ki hangisi değildir dedi. Bunların hepsi doğru. Danişment aldı. Ülke on bir arasında paylaştırdı. Şehinşah isyanını bastırdı. Peki cevap ne? Cevap şuydu. Birinci Haçlı Seferiyle Birinci Haçlı Seferiyle başkenti başkenti İznik'ten nereye taşıdı? Konya'ya taşıdı. Abim bu bilgi ikinci Kılıç Arslan'da değil la. Nerede sordu onu? Nerede sordu? Aha iki bin yirmide sordu. Aynı soruyu döndü dolaştı geldi. Dedi ki Türkiye Selçuklu Devleti birinci Haçlı Seferi'yle başkenti İznik'ten taşıyan hükümdar kim diye sordu. Kurban olduğumun bu kazanımı bilin ya. Bunu hemen yaz at, yaz çak. Birinci Kılıç Arslan. Tamam. Birinci Haçlı Seferi gerçekleşti. Başkenti İznik'ten nereye taşıdı? İznik'ten Konya'ya taşıdı. İşte bu analiz bu yüzden önemli işte. Aynı soruyu kıvırmış, çevirmiş, aktarmış, döndürmüş, sormuş. Senden şunu bilmeni istiyor. Birinci Haçlı Seferi'yle birinci Kılıç Arslan'ın başkenti İznik'ten Konya'ya taşıdığı kazanımını bilmeni istiyor. Burası ikinci Kılıç Arslan değil, Alaaddin Keykubat olsun. Birinci Gıyasettin bilmem kim olsun. İkinci İzzettin ne bilen ne olsun. Beşinci Rüknettin Muhittin Süleyman olsun. Sen şu bilgiyi biliyorsan eğer bu tarz soruları çıt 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 yapar geçersin. Anlaştık. Bilin dediğim yeri bilin. Takıntılı çünkü. Taktı mı takıyor, aynısını dönüp dolaşıp soruyor ÖSYM. Peki al. iki bin dörtteki soru bu. Hani çiftli yıl, hani kalem oynamayacaktık, hani bilmem neydi. Doğru çalışırsan bu işler kolay oluyormuş. iki bin yirmi üçte Alaaddin Keykubat'la alakalı doğru bilgi değildir dedi. Bir ne sorusuyla geldi? Bir paragraf sorusuyla geldi. Alaaddin Keykubat işte Danişment Mengücek onlar ortadan işte kaldırmış. Ne bileyim işte, işte bilmem kimin kızıyla, Melik Adil'in kızıyla neyle evlenmiş. Ne bileyim işte, işte Anadolu'nun her yerlerine Limanlar, ne bileyim kervansaraylar yaptırmış. İşte sigorta uygulaması yaptırmış. Sonra işte Memlüklere karşı şeye karşı aman Moğollara karşı önlemler, kaleler yaptırmış. Buna göre hangisine ulaşılamaz dedi. Anadolu Türk siyasi birliğiyle uğraşıyor mu? Uğraşıyor. Beylikleri almış. Ticareti geliştirmek istiyor mu? E yapmış. İşte limanlar mimanlar almış. E, ticareti geliştirip ekonomi güçlendirmek istiyor. E, savunmaya yönelik önlemler almış. Siyasi ittifaklar yapmış düşmana karşı. Ama cevap neydi? Karadeniz Türk Gölü olmuştur. Kurban oldum mu ya? Klasik M E P kazanımı bunlar. Tamam. Karadeniz'in Türk Gölü olması Alaaddin Keykubat'ta değil. Kurban olduğumun nerede? Fatih Sultan Mehmet'te. Fatih Sultan Mehmet Kırım'ı fethetti ve Kırım'ı fethetti ve Karadeniz Türk Gölü haline geldi. Alaaddin Keykubat zamanında sadece ilk deniz aşırı sefer. Neresi gerçekleşti? Kırım'ın Sudak Limanı'na gidildi. Mantığı anladınız mı abi? Ezberlemeyin, ne anlayın? Mantığını anlayın. Bak, kazanımları bildiğinizde bunlar kolay oluyor. Vallahi paragraf okumaya gerek bile yoktur. Kapış bilin. iki bin yirmi ikide beylik eser eşleştirmesini sordu. Aynı soruyla yüz bin kere geldi. Bileceklerimiz Saltuklular. Saltuklular neyi bileceğiz? Anadolu'daki ilk beylik Üç Kümbet Mama Hatun. Bak, Üç Kümbet Mama Hatun. Aynı soruyu nerede sordu? Aynı soruyu iki bin on üç yılında sordu. Biraz sonra geldiğimizde bütün resmi gördüğünüzde görürsünüz. Beraberinde, beraberinde Saltuk Danişment'ten neyi bileceğiz? Danişment'ten neyi bileceğiz? Niksar Yağıbasan Medresesi. Anadolu'daki ilk medrese buydu. Bunu sordu. Mengüceklerden neyi bileceğiz? Mengüceklerden neyi bileceğiz? Bir tek şey bilinecek ya. Divriği, külliyesi, camisi, la Divriği'nde ne varsa otoparkından tut da Avşa'ya kadar, A V M'sine kadar hepsi bunlardan kalma. Divriği külliyesi. Hani o namaz kılan adam silüet hatırlıyor musun? Böyle hani gölge vardı taç portal kapıda, bildin mi? Aha o beş yüz kere sordu. Beraberinde kim kaldı geriye? Artuklar. Artuklulardan da neyi bilecektik? Malabadi Köprüsü. Baktınız değil mi? Malabadi ile Hatuniye. Malabadi'ye YouTube'dan baktınız mı Murat Göğebakan'ın şarkısına? Aşağıdaki yorumları gördün mü? Celal'dan gelenler, Celal'dan gelenler diye. Malabadi Köprüsü. A bitti gitti abi. Bu kadar işte. Bunları bileceksin değil mi? Bir de Artuklardan kim vardı? El Cezeri. Sibernetiğin kurucusu vardı değil mi? Ama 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 kimin eseri yoktu? Çaka Bey'in herhangi bir eseri yoktu. Cevap da ne? Çakar Hatuniye. İşte Çakar ne la? Çaka Bey Hatuniye Medresesi. Abi Artuklardan kalma. Çaka Bey'den günümüze eser gelmedi. Ve Çaka Bey neye katılmadı? Haçlı seferlerine katılmadı. Çaka Bey'den bileceğiniz olanı değil bak işte olmayanı soruyor. Kurban olduğumun ya. Dönüyoruz dolaşıyoruz bak saç sakal ağardı artık ya inanın ha. Tamam. Çaka Bey ilk Türk denizcisi bin seksen birde.
Tamam. İşte buradan bileceğimiz ne var? Ee, bin seksen bir Türk Denizciliğinin kuruluş tarihi kabul ediliyor. Ama şundan karıştırma. Preveze'nin olduğu gün de donanma günü olarak kutlanıyor. Tamam. Onu karıştırma. Al. Gelen sorular bunlar. Beraberinde iki bin yirmi iki yılında, o hangi kamerada gene başlamayayım gene. Ha. iki bin yirmi iki yılında millet dedi ki işte çiftli yıl kalem oynamayacak falan falan. Dedi ki Anadolu'nun Türkleşmesi ve bu durumun kalıcı hale gelmesinde etkili olan. Dur. Normalde sorun burada, burada bitmesi lazımdı. Bitmedi. Ön lisans sordu bunu. Malazgirt ve Miryekefalon savaşlarında hükümdar kim diye sordu. Ya benim gittiğimiz yer işte ya. Kurban oldum ya. Aha Malazgirt'te başta kim var? Alp Arslan var. Şimdi soruyu önüne bir koy bir bak. Şıklara bir bak. Alparslan sadece bir seçenekte var. Bir tanesinde. Yani Malazgirt'in Alparslan'da olduğunu biliyorsan şu soruyu yapıyorsun. Diğer seçeneklerin hepsini eleyip geçiyorsun. E, Miryekefalon da kimde? Miryekefalon'da ikinci Kılıç Arslan'da. Al iki bin yirmi dörtte de geldi aynı soruyla. Gördün mü? Ya ezberlemeye gerek yok. Nokta atışı. Bilinecek dediğimiz yerleri bildiğinde bu iş oluyor. M E B'in kazanımlarında hep bunlar veriliyor. Anlaştık. Peki beraberinde zor değil bak. Kolaylaştıracağız. iki bin yirmi birde gene bir paragraf sorusuyla geldi. Dedi ki paragraf sorusuyla geldi. Dedi ki Anadolu Selçuklu on üçüncü yüzyıl, işte, o, işte on ikinci yüzyılın bilmem kaçıncı yarısından sonra işte Antalya'ydı, Sinop'tu, Kırım'ın Sudak Limanı'ydı, oraları aldı. Anadolu'nun her yerine tersaneler, hanlar, konaklar bilmem neler yaptı. Ne bileyim işte şunları şunları yaptı. Bunu bir paragrafla geldi. Bir olaylar örgüsü verdi. Buna göre hangisine ulaşılamaz dedi. Ticaret geliştirmek istemiştir. İster. İşte Bizans'ın liman kentlerini alıp ekonomik gücü eline almak ister. Bizans ekonomik olarak yıpratmak ister. Ama Ama Avrupalıların Akdeniz'deki, Karadeniz'deki ticari faaliyetlerine son vermek ister mi? Hayır abi. Tam tersine. Ulan ki ne yapacaksın bu sefer? Kendinden alıp kendine mi satacaksın? E ne yapacaksın ya? Ne yapacaksın? O adamlar da gelecek gidecek ki orada mal, sirkülasyon bir şeyler dönecek. İşte cevabı da ne verdi? Avrupalıların, Avrupalıların tamam e, ticari faaliyetlerine son vermek diye bir şeyle verdi. Yani bak ezberlemeye gerek yok. Mantığı anladığında bunlar çıkıyor. Al iki bin yirmide, iki bin yirmi dörtte sorduğu sorunun aynısını gene geldi. Analiz bunun için var işte. Şunu bilin, bunu bilin, bunu ezberlen, bunu yalan yutun, bunun suyun için, bunu muska yaptır, bunu dövme yaptır dedik. Kaldır iki bin yirmi dörtte sordu işte. Aynı şeyler bak gene gelecek. Takıntılı. Hep böyle denizler şuraya aldı, buraya aldı, şunu etti, bunu etti. Sigorta uygulaması yaptı. Kervansaray, hanlar kurdu. Hangisi ulaşılır, ulaşılamaz. Aynı sorular. Tamam. iki bin on dokuzda zor bir soruyla geldi. Anadolu Selçuklu Devleti ile alakalı bir iki üç hangileri söylenebilir diye sordu. Dedi ki Nizami medreselerini kurmuşlardır. Yanlış. Niye? Çünkü Nizamiye medreseleri Anadolu Selçuklu'da yok. Kimde var?
Büyük Selçuklu Devleti'nde var. Anadolu Selçuklu'da Koca Hasan Medresesi bildin mi? Aha onlar ve beraberinde Sırçalılar bilmem neler onlar var. Sadece burada bilmek istediğimiz olay. Nizamiye medreselerini Büyük Selçuklu kurdu. Tamam, Alparslan zamanında açılmaya başlandı. Melikşah'la devam etti. Beraberinde e, Vezir Nizamülmülk etkiliydi. Haşhaşilerle ilmen mücadele etsin diye kuruldu. En meşhurları Bağdat'taydı. Çok bildiğiniz tanıdığınız Türk İslam Alemi oralardan çıkmaydı ama Moğol, Hülagü bunların hepsini yıktı, yuvaladı, geçti. Anladın? Nizam medreseleri Anadolu Selçuklu'da değil, Büyük Selçuklu'daydı. Anadolu Selçuklu Haçlılarla mücadele etti mi? Evet, etti. Kaç tane Haçlı geldi üstünden? Değil mi? Anadolu'nun her yerine kervansaraylar yapıp ticaret geliştirdi mi? Geliştirdi. Bak al kervansaray Haçlı aynı mantıkla geliyor. Yok çünkü başka sorabileceği bir şey yok. Anladın mı? He, he mi? He de bakalım bir. Çok güzel he diyorsun. Tamam o zaman. Bunu kabul ettim ben de. Tamam. Geldim. iki bin on altıya. Hangi kameradayım? Erdem. Bunda mıyım? Bu en sondaki mi? Tamam. Aa şöyle şuraya geleyim o zaman. iki bin on altıda beylik ve kurulduğu yere yer eşleştirmesi sordu. Dedi ki Köse Dağı'dan sonra Anadolu'da ikinci beylikler kurulmuştur. Bu beylik eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye sordu. Doğruyu da sormuyor. Yanlışı soruyor. Şimdi burada bileceğin, dedim ki sana üç dört tane beylik var. Bak Anadolu'da kurulmuş otuz iki tane beylik var. Hangi birini bileceğiz? Kurban olduğum. Yani ama birkaç tanesi var bilinecek. Ne onlar? Mesela Karesioğlu'nun Karesioğlu'nun Balıkesir, Çanakkale civarında kurulduğunu bilin kardeş. Bunu soruyor. Buna takıntılı, buna takıntılı bunu soruyor. Cevap da buydu. Tamam. İşte ne dedi? Ee, Balıkesir, Çanakkale, Taceddinoğlu dedi. Ulan onlar Ordu, Tokat o civarlardalar. Anladın? Mesela Karesioğlu'nun Balıkesir'de olduğunu bileceksin. Osmanlı'nın ilk aldığı beylik olduğunu, A T S B atılmış ilk adım olduğunu bileceksin. Beraberinde Saruhanoğulları. Saruhanoğlu. Bu nerede? Manisa civarında. Bu bilmesen de olur ama bil hadi gene. Tamam. Sonrasında Germiyanoğlu. Germiyanoğlu Kütahya civarında. Osmanlı bunu ne karşılığı aldıydı? Çeyiz karşılığı aldıydı değil mi? Bunu bilin. Beraberinde bir de Hamitoğlu. Hamitoğlu'nun da Kutsal Isparta. Benim memleket. Isparta'da en ünlü ikinci kişi. İlki rahmetli Süleyman Demirel, ikincisi benim işim hamdolsun. Tamam. Buradan memleketim Isparta'ya selam olsun. Kurban olurum ben sana. Güller diyarı. Halısı, gülüsü, kilimisi, eğirdiri, tatlı su balıkçılığı, Davraz Dağı ve Celal'ıyla meşhur şehrimiz neresi? Isparta'ymış. Tamam. Kalp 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 kalp. Hamitoğlu nerede? Kutsal Isparta'da.
Aha. Bunu da neyle aldı? Parayla aldı. <laughs> Ederimiz o kadar. Isparta, Erdir, Beşehir, Osmanlı sahibinden, komdan ve abim işte parayı bastırdı, aldı. Sen istiyor, ben verecek iki yüz bin altın. Başlık param da belli. Ama sadece ben değil, komple hepimizi birden alıp geçiyorum. Ulan ederimiz de yokmuş, ucuza gitmişiz. Al. Peki iki bin on altıda böyle geldi. on dört on beşte lisansa sorular yok. iki bin on üçte sordu. Üç Kümbet Mama Hatun. Dedi ki Anadolu'da kurulan ilk beyliklerden biri olup bin yetmiş iki yılında Erzurum civarında kurulan Üç Kümbet Mama Hatun kime aittir diye sordu. Cevap ne? Saltuklular. Kardeş şunu bilin ya. Bak aa, oraya yazdım. Üşenmiyorum, erinmiyorum. Gene yazıyorum. Tamam. Aha Niksar Yağıbasan Medresesi. Arkasından Divriği Külliyesi. Arkasından Malabadi Köprüsü. Anladın mı? Aynı şeyleri sorup duruyor. Niksar Yağıbasan kimden kalma? Danişment'ten kalma. Aha bitti. Divriği Külliyesi kimden kalma? Mengüceklerden kalma. Malabadi Köprüsüsü kimden kalma? Artuklulardan kalma. Peki Çaka'dan kalma bir şey var mı? Yok. Yok. Onun eseri meseri hiçbir şeysisi yoktu değil mi? Al aynı soru. Aha iki bin on üçte dedi ki Gevher Nesibe. Arkasından Alaaddin Keykubat, Alaaddin Keykubat ve Turan Melek. Verilenler hangi yapıya örnektir dedi. Tamam mı? Külliye, imarethane, hastane, postane, A V M, gratis, avon, ne aklına geliyorsa hepsini saydılar. Cevap Alaaddin Keykubat'tan bilemezsin. Niye? Alaaddin Keykubat'ın kurban olduğumun külliyesi var, sarayı var, değil mi? Çeşmesi var, camisi var, la var oğlu var, her şey var. Turan Melek kim? Onu da bilmiyoruz. Değil mi? Ama bu birinden çıkar. Kimden çıkar? Kurban olduğumun Gevher Nesibe'den çıkar. Acıklı bir aşk hikayesi vardı. Anlatmıştım değil mi? Tarihin her yerinde bir aşk hikayesi, bir kız meselesi var mıydı? Vardı. Hatta dedim ki ödev verdim. Bak o şunları şunları araştırın dedim. Eğer yapmazsanız Gevher Nesibe, enişte ben. Üçümüz vallahi rüyana gireriz dedim değil mi? Gevher Nesibe neydi abicim? Darüşşifa idi. Ya kurban olduğumun ne aşklar var lan. Ne sevmişler, ne içleri yanmış be. Bizimki hala aramaz, mesaj atmaz. Hemen git manitayı darla. Tam zamanı. Tamam. Manitayı darlamanın tam zamanı. Şimdi manitanın yanına giderken acaba geçen sene yirmi üçüncü ayın on ikisinde bilmem ne yaptı. Onu aklıma sormaya giderken M.
Böyle gidersin yanına ama sonrasında gittiğinde hev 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 olma. Dik dur biraz. Tamam al. Peki al. iki bin on iki sorusu. Malabadi Köprüsü kimden kalma diye sordu. Malabadi Köprüsü, Malabadi Köprüsü. Orada başladı bitti bu garibin öyküsü. Karşıki aşiretten bir kıza gönül verdi. Aşkı uğruna her gün o köprüye giderdi. Siirt'in dağlarında uçan kuşu vururdu. Bildin mi? Malabadi Köprüsü kimden kalma? Artuklardan kalma. Kurban olduğumun aynı şeyleri dönüyor, dolaşıyor, soruyor. Gel orta kameradayım Erdem. Al. Selçuklu'dan da. Tamam mı? Türkiye tarihinden de gelecek soru tipleri bunlar. Dönmüş, dolaşmış, aynı şeyleri sormuş. Neye çalışacağınızı bilin abim. Boş beleş ayrıntılarda boğulmayın. M E P müfredatı, kazanımlar ve maarif modeli. Buraya yüklenin. Anlaştık ve hazırlıklı olun. Abdestinizi alın. Osman geliyor Osman yerlerle. Haydi bakalım Osmanlı kuracağız ama siyasi tarih mi anlatayım, kültür uygarlık mı anlatayım? Bilmiyorum. Ruh halime göre artık oraya başlarım. Haydi bakalım görüşmek üzere.